Yozgat'ta şiddetli rüzgar seralara zarar verdi. Yozgat'ta dün etkili olan şiddetli rüzgarda Çekerek ilçesindeki bazı seralar hasar gördü.
Ben Çağrı Öcal, Yozgat'ın Çekerek ilçesinde seracılıkla uğraşıyorum. Ülkemizde oluşan rüzgardan dolayı ilçemizden hasar. Gördüğünüz gibi seram %100 oranında hasar aldı. Yetkililerden yardım talep ediyorum. Hatta acil bir şekilde talep ediyorum. Şu anda durumumuz bu.
Hangi malzemelerde zarar var?
Demirimiz de var, naylonumuz aynı şekilde. Fidalarımızda da aynı şekilde zararlar var. Yatma var fidalarımızda özellikle.
Rüzgardan dolayı yatma var.
Rüzgardan dolayı yatma var.